Herkese merhaba. Hafta sonu ve egzersizlerden sonra uygulayabileceğiniz stretching egzersizleriyle geldim. Matıma sırt üstü uzanıyorum. Sol dizim matta bükülü bir şekilde sağ ayağımı dümdüz kaldırdım ve ellerimle arkasından yakaladım. Olabildiğince dizimi dümdüz yapıyorum. Burada nefesi alırken parmak ucumu kendime doğru çektim. Nefes verirken yukarı yönde kaldırdım. Al nefes, çek parmak ucunu kendine. Ver nefes, yukarı kaldır. Nefesinle beraber bunu devam ettir. Al nefes, ver nefes, kaldır. Ve parmak ucunu kendine çek onuncu tekrarda. İyice ayağını kendine doğru çek. Dizinin arkası dümdüz ve gergin. Parmak ucunu çektin iyice kendine. Birkaç saniye buradayız. Nefes alıp vermeye devam et. Omuzlarını yerden kaldırma. Omuz başların yere yakın. Nefes al ve ver. Kendine daha çok çekebiliyorsan ayağı arkandan da yakalayabilirsin. Dizini düz ve gergin tutmaya özen göster. Yok ben böyle iyiyim diyorsan da bu açıda kal. Bu açıdayken ayağınla daireler çizmeye başla. Şimdi diğer tarafa. Ve ayağın pointteyken yavaşça bacağına doğru yüksel, kafanı yerden kaldır. Nefes alıp vermeye devam et. Ayağını iyice kendine çek. Başını dizini iyice birbirine yaklaştırmaya çalış. Nefes al ver. Dizinin arkası düz. Birkaç saniye için daha buradayız. Yavaşça başını yere koy. Yukarıdaki ayağını alttaki ayağına doladın. Bu ayağını yerdeki ayağının yönüne doğru düşürdün. Belini çevirdin. Kafanı da elinin yönünde çevirdin. Nefes alıp vermeye devam et.
Yavaşça gel ortaya. Aynı işlemi sol ayak için tekrarlıyoruz. Ayağımı kaldırdım ve ellerimle dizimin arkasından yakaladım. Nefes alırken parmak ucumu kendime çektim. Nefes verirken yukarı doğru kaldırdım. Al nefes. Ver nefes, kaldır. Ve ayağını çek kendine doğru. Dizini iyice çek kendine. Nefes alıp vermeye devam et. Birkaç saniye buradayız. Dizinin arkası dümdüz. Şimdi burada daireler çizdiriyorsun ayağına. Şimdi diğer yönde. Ayağını flex, ayağını point yap. Kafanı kaldır ayağına doğru. Alnını dizini birleştirecekmiş gibi çek. Sol dizinin arkası olabildiğince düz. Al nefes ver. Dizinin arkasından tutabilirsin veya ayak bileğine yükselebilirsin. Nefes alıp vermeye devam et. Her nefeste kendini biraz daha yaklaştırmaya çalış. Şimdi yukarıdaki ayağını aşağıdaki ayağına dola. Alttaki ayağının yönünde dizini yana yatır. Kafanı ise diğer tarafa doğru çevir. Birkaç saniye burada rahatla. Yavaşça gel ortaya. İki dizini kendine çek. Başın ve omuzların yerde. Burada kendini sağa veya sola sallayabilirsin. Ayaklarını yere koy. İki ayağını birden dümdüz yukarı kaldır ve iki ayağını ayak bileğinden yakala. Parmak ucunu point yap. Dizlerin dümdüz, bükülmüyorlar. Ayakların pointte.
Yavaşça bük dizlerini ve gel. Matıma dört ayak pozisyonuna geçtim. Nefesimi aldım. Nefes verirken omurlarımı yavaşça yuvarlayarak kedi pozisyonuna geliyorum. Gözlerimi iyice göbek deliği hizama çeviriyorum. Kalçamı iyice içeri doğru aldım. Sırtımı kabarttım. Nefes alırken bel boşluğumu açtım ve gözlerimi karşı yönde çevirdim. Ver nefesini. Yavaşça yuvarla, sırtını kabart. Al nefesini, yavaşça karşıya bak, bel boşluğunu arttır. Kendi nefesinle beraber devam et. Ver nefesini. Al nefesini. Verdin nefesini, omurlarını yavaşça yuvarladın, göbek deliğine baktın. Aldın nefesini, kafanı karşıya çevirdin. Ve son kez geldin kediye. İyice kabarttın sırtını. Nefes al ver. Burada birkaç saniye duracağız. Ve kalçanı götür topuklara. Öne doğru uzat ellerini. Kalçanı iyice topuklarında. Ellerinle iyice öne doğru çektirdin vücudunu. Aldın yere temas ediyor. Rahatla burada. Yavaşça omurlarını tek tek yuvarlayarak kalktın. Omuzlarını al, kafanı al. Aynı pozisyondayken dizlerini bir tık yana açtın. Tekrardan başa düşür, omuzlarını çıkar ve yavaşça öne doğru git. Kalçanı topuklarından ayırmadan gidebildiğin yere kadar gittin ve alnını tekrardan yere koydun. Ellerinle uzan. İyice kasığını yere bastırmaya çalışıyorsun. Nefes alıp vermeye devam et. Ve yavaşça omurlarını tek tek yerine koyarak kalkıyorsun. Omuzlarını al, kafanı kaldır. Dizlerin üzerindesin. Sağ ayağını öne attın. Dizin ve topuğun aynı hizada. Nefesinle beraber yavaşça öne doğru aldın kendini. Kasığını iyice yere bastırıyorsun. Vücudun öne gelmesin. Olabildiğince dik, göğsünü aç. Nefes alıp vermeye devam et. Kasığının açıldığını hisset, bastır yere. Kalçanı sık arkada. Dengeni sağlayamıyorsan tutunabileceğin bir şey alabilirsin yanına.
Kürek kemiklerini arkada yaklaştır birbirine. Nefes alıp vermeye devam et. Belki dizinin altına yumuşak bir minder, kırlent battaniye alabilirsin dizine yük biniyorsa. Yavaşça gel geri. Değiştir ayağını. Ayak ve diz ve topuğu aynı hizaya aldın. Yavaşça öne doğru gittin. Arkadaki kalçanı sıktın. Kasığını iyice yere bastın. Göğsünü aç. Kürek kemiklerini arkada sıkıştır. Yavaşça gel geri. Ayaklarını bağdaş yapabilir veya benim gibi oturabilirsin. Ayaklar sol taraftayken sağ elini yere koy ve sağ tarafına doğru esne. Burada sol kalça yerden kalkmasın. Aynı zamanda sol kalçayı da yere bastırmaya devam et. Bir şeye uzanıyormuş gibi uzat elini. Kendine şapka yapma. İyice bir şeye uzanacakmışsın gibisin. Derin derin nefes al ve ver. Yavaşça gel. Ayaklarını bağdaş yapmıyorsan eğer diğer tarafa al. Sol elini koy, dirseğini bük ve sol tarafa doğru uzan. Yine kendine şapka yapmıyorsun. Derin derin nefes al ve ver. Yavaşça gel geri. İki ayağını dümdüz öne doğru uzat. Burada dizler düz olduğunda belki hafif sırtın bükülebilir. Bunu yaşıyorsan altına bir tane yastık al. Nefes alırken yukarı doğru uzan. Nefes verirken ayaklarına doğru kapan. Başını dizlerine değil de sanki göğsünü dizlerine yaklaştırmak istiyorsun. Beldeki açılmayı hisset. Nefes al ve ver. Dizlerini bükmemeye çalış. Yavaşça gel geri ve geçmiş olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.